Merhaba dostlar. Dinleyeceğiniz hikaye İnkspired uygulamasının haftalık belirlediği konuya göre yazılmış bir kısa hikayedir. İyi dinlemeler. Frekans Oyunları. Elindeki sandviçinden bir ısırık alarak olmasa da olur denilecek evinin kapısını açmaya çalışan Can, içeriye girdiğinde önce yerdeki giysi yığınını ayağı ile köşeye iteleyerek salonda akrobatik hareketler yaparak masasına doğru ilerlemeye devam etti. Kanepede yayılan arkadaşının ayağına ufak bir tekme atarak "Hadi lan yeter, kalk da şuraları azıcık topla, köpek yavrusunu kaybetse bulamayacak" dedi ve bir an duraksadı. O sırada tekmenin etkisiyle kapşonunu açarak bakan Emir şaşkın bir yüz ifadesiyle "Anne, burada ne işin var?" dedi ve kestirmeye devam etti. Can kendi kendine düşündüğünde evet, gerçekten annesi gibi konuştuğunu fark edip "Ben ne yapıyorum ya" deyip masasının başına geçti. Bu sırada Emir'in uykusu çoktan kaçtı ve uzandığı yerden doğrularak televizyonun kumandasına yöneldi. Ancak bu saatlerde sıkıcı haber başlıklarından başka bir şey olmadığını görünce kapatıp telefonuna baktı ve kaçak bir bakışla Can'a bakıp hemen önüne döndü. Ancak Can bunu fark etti. "Ne oldu hadi söyle, ne gördün yine?" Emir biraz üfleyerek "Bir şey yok da şu Çağla ve yeni uygulaması oldukça popüler ve akşam uygulamanın nasıl çalıştığını anlattığı bir televizyon programına katılacakmış" dedi. Can buna biraz bozuldu. Kendi hayatına ve kardeşinin yaşadığı hayata baktı. İkisi de iyi programcılardı. Ama anlaşılan küçük cadaloz ondan daha iyi diye aklından geçirdi. O mu benden daha iyi? Hayır. Sadece her şeyin bir zamanı vardır. Benim sıram daha gelmedi diyerek bilgisayarının başına geçti. Sonra biraz daha durduktan sonra "Hey baksana saat kaçtaymış bu program?" diye sorunca Emir de "Haberlerden hemen sonra, internette de canlı olarak görebilirsin zaten. Zaten herkes pek meraklı kendisinin düşüncelerinin okunmasına. Baksana uygulamayı deli gibi herkes indiriyor" diye yanıtladıktan sonra "Ben duş almaya gidiyorum, akşam çıkacağım" dedi. "Oo hayırdır oğlum, nereye?" diye munzur bir soru yöneltti Can. "Hatun'la buluşacağım ya, bayağıdır çıkmıyoruz" diye söyleniyordu. "Tamam size iyi eğlenceler" dedikten sonra tekrar başını bilgisayarına gömdü. Emir çoktan evden ayrılmıştı. Can ise yeni kırmaya çalıştığı güvenlik sorunlarını çözmeye çalışıyordu. İlerleme de kaydetmişti ama Çağla'nın programına da az kaldığını görünce kendisine bir bardak çay doldurup tekrar bilgisayarın başına geçti. Haberlerin sonunu izledikten sonra nihayet program başlamıştı. Sunucu: İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bu akşam yine birbirinden kıymetli isimlerden biri olan ve son zamanlarda herkesin indirdiği uygulama olan Frekans Oyunları'nın geliştiricisiyle birlikteyiz. Hoş geldiniz Çağla Hanım. Nasılsınız? Çağla. Hoş buldum, iyiyim, teşekkür ederim. Ayrıca böyle bir programa davet edildiğim için de. Sunucu. Aslında biz teşekkür ederiz Çağla Hanım davetimizi kabul ettiğiniz için. Evet, hızlıca başlamak istiyorum. Çünkü çok fazla soru ve merak edilen konu var. Ve tabii ki sizin gibi biriyle karşı karşıya gelince mümkün olduğunca tüm soruları sormak istiyorum. Evet, bu fikir aklınıza nasıl geldi? Ya da şöyle sormam belki daha iyi olabilir. Frekans dalgaları ile sadece telefonlarımızdan bize istediğimiz kokuyu veya hissi yaşatmayı sanal gerçeklik boyutuna geçmeden bunu nasıl başardınız? Çağla soruyu dinledikten sonra küçük bir gülümseme belirdi yüzünde ve yerine biraz daha yerleşerek anlatmaya başladı. Aslında iki soru sormuş oldunuz. İlk soru nereden aklıma geldi? Benim aklıma spesifik gelen bir fikir değildi. Bu genel olarak zaten teknolojinin ilerleyen safhalarında herkesin merak ettiği ve acaba olacak mı diye sorduğu bir soruydu. Ben sadece bu sorunun cevabını verdim. Evet, olabilir. Bir kokuyu size uygulamadan verebiliyor olmamız, uygulamada etrafımızdaki elektrik sinyalleri ve dalga boylarını etkileyebilmesinden geçiyor. Bildiğiniz gibi kokular kimyasal bileşikler ve moleküller yapılara sahiptir. Ancak bunu algılama sürecimiz frekans şeklindedir. Burada insan beyninin bu uyaranı aldıktan sonra beynine nasıl bir sinyal yolladığını izlemek için büyük ve alanında uzman ekiplerle birlikte beynimizin hangi alanının nasıl etkilendiğini izledikten sonra beyne nasıl frekans gönderirsek bu dalga boyuna erişebileceğimizi bulduk. Duyguları da tamamen böyle veriyoruz. Koku hafızası ve hislerle sizin anılarınızı ve hafızanıza gönderdiğimiz dalga boyları ile. Sunucu oldukça etkilenmiş bir şekilde dinlerken bir soru daha yöneltti. Peki bu bizlerin bilinçsizce hareket etmemizi sağlayacak bir güce sahip mi? Bildiğiniz üzere pek çok karşıt görüş çıkmıştı ilk başlarda. Bunu nasıl açıklıyorsunuz? Yani insan beyninin iradesi. İnsan düşünebilen canlılar olduğu için kıymetlidir. Bu uygulama bizim düşüncelerimize ulaşabilir mi? Tabii ki hayır. Siz neye izin veriyorsanız ancak o bölüme ulaşma izni olan bir uygulama. Yani istediğiniz frekans aralığını veya hangi alanın tetiklenmesini istediğinizi sizin belirlediğiniz bu güvenlik ağını da sunuyor. Karşıt görüştekilere gelecek olursak, elbette farklı görüşlerdeki insanlar olacak. Bu doğal bir süreç. Pek çok açıdan saldırıya maruz kaldık. Ancak bunlara gerek yatırımcımız olan şirket veya aynı zamanda sahibi olan Kenan Bey, gerekse diğer ortaklarımız ile birlikte hiçbir kullanıcı hakkına veya bireyin kişisel haklarına zarar vermediğini kanıtladık ve tüm davaları kazandık. Doğal olarak güvenliğimiz tescillidir.
Çağla Hanım, gerçekten çok güzel ve iyi bir iş başardığınız için sizi tekrar tebrik etmek isterim dedi. Bu sırada Can daha fazla dayanamayıp programı kapattı. Üstündekiyle kendini ne kadar rezil ettiğinin farkında değil. Bir de saçlarını boyatmış. Ah, neden benim kardeşim bu kadar mal olmak zorunda diye içinden geçirirken biraz oyun oynamaya başladı. Aradan bir süre geçtikten sonra birden kapı açıldı ve Emir içeri girdi. Can saate baktığında daha 9 bile olmadığını görünce "Hayırdır, niye bu kadar erken geldin? Gece yarısına kadar gelmezsin diye bekliyordum" dedi. "Hazırlan, tamir işimiz var, gitmeliyiz" diye aceleyle içeriye daldı Emir. Bu saatte ne tamiri, kimin? Frekans oyunlarının sunucu odasına gireceğiz, kalk dedi imalı bir şekilde. Neden bu kadar erkene çektiler, ne oldu? Kanıt yok ki daha. Can oldukça şaşırmıştı ama yerinden de hemen kalkmıştı. Artık beklemeyeceklermiş. Giray Bey'den kesin talimat geldi. Bu gece sunucu odasında arıza çıkacak. Biz de şirketin teknik ekibi olduğumuz için doğal olarak çağrılacakmışız. Yani ben de tam olarak bir şey bilmiyorum. Bu senin söylediğin sunucu odası önerin için olmuş olabilir dedi. Emir ve Can'ın bildiği tek isim Giray'dı. Başka da hiçbir şey bilmiyorlardı. İkisi de evlerinde otururken bir anda bilgisayarlarına gelen kodlar ile uğraşmaya başlamışlar ve sonunda da frekans oyunlarında bir iş teklifi almışlardı. Teknik destek olarak çalışacaklardı ama asıl amaç izle, bilgi topla ve raporla şeklinde ilerliyordu. Geçtiğimiz ayda Can, uygulamanın aşırı yüklenmeye maruz kaldığı bir esnada içeriye bir kod bırakarak bazı bilgiler elde edebilmişti. Ama asıl sunucu odasına girmesi gerektiğini rapor etmişti. Giray Bey dedikleri adam da beklemede kalması gerektiğini söyleyerek normal işlerine devam etmelerini istemişti. Şimdi ise birden harekete geçiyor olmak tuhaf geliyordu. O sırada birim müdürlerinden bir telefon geldi ve hazırlanıp hemen şirkete gitmeleri gerektiğini söylüyordu. İkisi de hazırlandıktan sonra hızla sunucuların olduğu yere vardılar. Bu sırada Çağla ve Kenan da gelmişti. Çağla abisini gördüğünde yüzü biraz düşse de pek bozuntuya vermeden "Kenan Bey bu taraftan lütfen" diyerek onu diğer tarafa doğru yönlendirdi. Can arkadan konuşmalarını duyabiliyordu. Kertenkele sıfatlı adam kardeşine bağırıyor ve nasıl aşırı yüklenmeden çökebildiğinin açıklamasını yapmasını istiyordu. Can, kardeşine bu dünyada bağırabilecek tek insandı. Ailenin bile laf etmesine izin vermez, sonuna kadar savunurdu. Ancak şu an elinden bir şey gelmiyor olması onu daha da çok sinirlendiriyordu. Kardeşinin programdan sonra kullanıcıların daha çok girdiği ve daha çok insanın uygulamayı indirdiğinden dolayı Aşırı bir yüklenme olduğunu, bu sorunu sadece birkaç saatte çözebileceklerini ve uygulamaya güncelleme haberi geçtikleri için uygulama ismine ve altyapısına hiçbir şekilde zarar vermeyeceğini açıklıyordu. Bir insan hem bu kadar iyi program yazıp hem pazarlamasında aktif rol oynayıp hem de idaresinde nasıl bu kadar başarılı olabilirdi ki? Tüm bunları düşünürken asıl erişmek istediği sonucu sonunda buldu. Ancak tam bu sırada Kertenkele Bey yani Kenan Bey başlarında bitiverdi. Ne zaman biter? Ne kadar vakit kaybedersek o kadar para kaybederim. Yani hızlanın, çabuk diye azar çekerken Çağla bir kez daha gelip Kenan Bey toplantıya gitmeliyiz, yukarıda sizi bekliyorlar diyerek onu oradan uzaklaştırdı. Toplantı için Kenan'ın en sevdiği restoran kapatılmış, özel misafirlerini en iyi şekilde ağırlayacak şekilde ortam ayarlanmıştı. Bu geceki misafirleri arasında Kara Ejderlerin lideri, birkaç büyük iş insanı ve normalde burada bulunmaması gereken bazı önemli isimler yer alıyordu. Toplantının konusu ise Frekans Oyunları isimli uygulamaydı. Çünkü bu uygulama sanıldığı gibi çok da masum değildi. Zaten açılan davaların kazanmalarının sebebi de bu akşam ağırlanacak olan kıymetli misafirlerinden birkaçı sayesinde olmuştu. Yarım saat içerisinde sırasıyla tüm beklenen misafirler geldi. Öncelikle saatin kaç olduğuna hiç aldırış etmeden herkes keyifli bir yemek yiyip eğlendikten sonra tatlılarını da yediler. Bu sırada Çağla'nın bir sonraki adımı daha detaylı anlatabilmesi için sunum yapacağı alan ve ortam eksiksiz hazırlandı. Ardından konuşma sırası Çağla'ya geldi. Öncelikle hepiniz tekrar hoş geldiniz. Uygulamamıza fırsat verip yatırımlar yaptınız ve yatırımların artık maddi kısmını daha da katlayan fırsatı sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum. Evet, artık zaman geldi. Yeterince kullanıcı sayısına ulaştık. Yani artık telefonlarında bu uygulama olmayanların bile her türlü elektronik cihazlarını tetikleyebilir ve istediğimiz frekans boyunu yayabilir hale geldik. Biliyorsunuz ki hepimizin cep telefonları belli bir frekans yayar. Zaten uygulamada bu özellikten yararlanarak beyne istenilen sinyalin tetiklenmesini sağladık. Biz bunları kokular ve hatıralar şeklinde romantize bir slogan ile ilk aylardan itibaren en çok kullanılan uygulama olmayı başardık. Şimdi ise bu uygulamanın size ne işe yarayacağı kısmına gelelim. Bu sırada masadaki herkesin yüzüne baktı. Hepsinde sadede gel ifadesi vardı. Çağla da uzun uzun teknik terimlere girmekten o anda vazgeçerek çalışanlarınıza ve çevrenizdekilerin kontrolünü bizim sizlere sunacağımız ve özel üyelik açtığımız premium üyelikler ile tam ve mutlak sadakat sunar. Siz onlara istediğiniz maaşı, istediğiniz hakları verin, bunlardan şikayet etmeyecekler ve siz tam kapasite hizmet alma imkanına sahip olacaksınız. Ayrıca istediğiniz ihale veya tekliflerde kendi sözünüzü geçireceksiniz.
Masadaki herkesin yüzü şimdi keyifli bir hal almıştı. Ancak içlerinden biri, "Peki böyle bir güç sizdeyken bizim ne gibi bir güvencemiz var?" dediğinde masadakilerin yüzü tekrar sorgular bir ifade aldı. Çağla tekrar söze girdi. Aldığınız hizmet karşılığında siz tam bir erişim ve kullanım hakkına sahip olacaksınız. Yani siz iptal etmedikçe veya izin vermedikçe sizin yetki alanınıza kimse giremeyecek. Ayrıca yine sizin güvenliğiniz için ürettiğimiz ayrı bir yazılım daha olacak. O da çevrenizdekilerin frekans dalgalarından sizi koruyacak ayrı bir kalkan oluşturarak sizin hiçbir zaman etkilenmemenizi sağlayacak dedi ve yerine oturdu. Artık hiç kimsenin bir sorusu kalmamıştı. Çünkü şimdiye kadar zaten kullanımdan memnun kalmışlardı. Herkes dağıldıktan sonra Çağla ile Kenan arasında ortaklara şantaj konuşmaları geçti. "Kayıtları aldın mı?" dedi tok bir ses. "Aldım efendim ama bu kayıtlar ne de olsa izinsiz alınan kayıtlar. Kanıt olarak kullanılamaz." "Farkındayım ama bu konuşulanları orada bulunan adamların dinlemesi yeterli. Madem kitaba uyduğumuzda kitabı kendilerine göre uyarlıyorlar, biz de onların kitabına göre oynarız. Ne de olsa onların da bir tarzı var," dedi. Aradan 2 hafta geçtikten sonra Kenan oldukça sinirli bir şekilde Çağla'nın ofisine dalarak "Hani şu neydi bizle uğraşan adam Giray Hadsiz'i beni bir akşam yemeğine davet ediyor. O yüzden buralar sende. Ben onun boyunun ölçüsünü alacağım" diyerek sinirle ayrıldı. Kenan Bey, şöyle geçin dedi alaycı ve zafer kazanmış bir halde. Oldukça uzun zamandır bu uygulamanın aslında neyin peşinde olduğunu kanıtlamaya çalışıyorduk. Sizin de bildiğiniz gibi ve sonunda kanıtlayamadık. İtiraf etmek gerekirse gerçekten de çok iyi bir sistem kurmuşsunuz diye sözlerine devam etti. Kenan sandalyesine yan oturmuş, bacak bacak üstüne atmış, karşısındaki tüm duruşu ve mimikleriyle ezer bir şekilde duruyordu. Ancak buraya çağrılma cüretlerini neye borçlu olduklarını hala anlamadığı için tedbiri elden bırakmadan söze girdi. Giray Bey, peki madem bir kanıtınız yok ki şu an konuşmaları kayıt ediyor dahi olsanız rızam dışında olduğu için kanıt niteliği taşımaz, o halde neden beni buraya çağırdınız? Giray başını önüne eğerek gülümsedi. Sizi çağırmadım, bir teklif sunmak üzere davet ettim sadece dedi ve yanlarındaki adamlardan birine başı ile restoranın mutfak kısmını işaret etti. Ardından korumalardan biri hızla o yöne doğru ilerledi. Ortamda hala gerginlik vardı. Birkaç dakika içerisinde içeriden Can elinde bir laptop ve birkaç dosya ile masalarına geldi. Yan masadaki bir sandalye çekerek yanlarına oturdu. Kenan Can'a dikkatle baktıktan sonra "Sen Çağla'nın abisi değil miydin?" dedi şaşkın bir tonla.
Bu sırada içeriden bir kadın sesi, "Evet, abim olur kendisi" dedi. Kenan bu tanıdık ses üzerine arkasına döndü ve karşısında Çağla'yı gördü. "Senin burada ne işin var?" dedi büyük bir öfkeyle. Giray bu sırada hiç o kısımda olup bitenlere dikkat etmeden Can'dan dosyaları aldı ve "Evet, hesaplaşmanın sonraya sakla. Zaten asıl senden hesap soracak olan kendi geliştirdiği uygulamayı senin kullanıp haklarını çalman sonucu başına bir dünya iş açılmasına neden olan Çağla. Bize gelip her şeyi anlatmasa onun başını nasıl yakacağını sanki bilmiyoruz. Neyse, şimdinin konusu farklı" dedi. Elindeki dosyalardan birini Kenan'a uzattı. Burada senin zimmete geçirdiğin paralar ve kendi müşterilerine dahi güvenlik bahanesiyle nasıl dolandırıp sonrasında şantaj için sakladığın bilgiler yer alıyor. Burada ise uygulamanın frekans dalgaları ile nasıl oynadığı ve halkın zihnin kontrolünü nasıl eline aldığının detaylarına yer veriliyor. Ayrıca bu dosyada medya, basın ve halkla ilişkileri nasıl kullandığına dair büyük çaplı bir plan şeması bulunuyor. Evet, bunların hiçbirini yasal yollarla elde etmedim. Bu yüzden kullanamam, farkındayım. Ama yanındaki adamlarım sayesinde sen uygulamada ana etaba ulaşamadan dostlarına seni kırdıracak pek çok bilgi elde ettim. Şimdi Kara Ejderler tarafına senin yaptığın bu belgeleri sızdırmamı istemiyorsan tüm frekans yayıcılarının bizim tarafımızdan güvenli bir şekilde kontrol altına girmesini kabul edeceksin. Yoksa kabul ettirecek kişiler ile senden sonra bir akşam yemeği daha yemeyi memnuniyetle kabul ederim. Seni aklına gelen her yerde bitirdim. Sonuçta dostlarına da komplo hazırlığında olan birisin. Bakalım onlar senin bu planların karşısında sana neler yapacak dedi. Kenan bunların üzerine hadi durma yap, adı üstünde zihinleri kontrol edebiliyorum. Hangi belge, hangi kanıt beni bitirebilir ki? İstediğim ayarlar ile size karşı çok rahat olayları çevirebilirim. Boş tehditlerini kendine sakla. Ayrıca hodri meydan. Kara ejderler benim emrimde zaten. Hiçbir zaman kendileri düşünmüyordu. Onlar bir grup ahmak sürüsü ve daima benim istediğim dalga boyunda düşünüyorlar, görüyor ve hareket ediyorlar. Sizin hükmünüz biteli çok oldu. İstediğim an arkandaki korumalara öldür desem dediği anda arkadaki iki koruma da silahlarını çekerek Giray'a doğrulttular. Can, Çağla ve diğer herkes şaşkınlıkla kala kaldı ve Kenan sözlerine devam etti. Öldürürler. İşte frekans oyunlarına karşı hiçbir söz etkili olamaz dedi. Bu sırada Giray Can'a işaret edince silahlı iki koruma da olduğu yere yığıldı. Çünkü sunuculara girildiği gün frekans yayma işini kendilerine çevirmişlerdi. Giray büyük bir zafer kazanmış havayla aslında bunu beklemiyordum. En güvendiğim korumalardı. Nasıl ki ben senin yanına en güvendiğim iki kişiyi yerleştirdiysem dediğinde Çağla ve Can'a bakarak senin de benim yanımda adamların olması normal.
Neyse, konuya dönelim. Benim çok sevdiğim bir söz vardır. Aşırı özgüven en büyük hasmımızdır. Sende gereğinden fazla özgüven görüyorum. Elbette senin frekans boyu yayan yazılımlarına sızdık ve kendi normal olması gereken frekansı yerleştirdik. Programını hackledik. Uzun zaman önce hem de, dedi arkasına yaslanırken. Kenan bunun üzerine büyük bir hayal kırıklığına uğrayarak Çağla'ya saldırmaya çalıştı. Çağla onu tek seferde kalktığı yere sert bir şekilde tekrar oturttu. Kenan ne yapacağını bilmez bir şekilde tehditler savururken içeriden kara ejderlerin lideri de çıkarak Giray ile tokalaşıp bir sandalye çekerek oturdu. Kenan bunun üzerine karşısındaki sürahiden bir bardak su doldurdu. Giray alaycı bir tavırla soğuk ikram etseydik dedi. Kenan hiçbir karşılık vermedi ve gecenin ilerleyen saatlerinde istenilen belgeleri imzalamayı kabul etti. Büyük bir öfke ve intikam yeminleri ederek restorandan ayrılırken kapının önünde dev gibi bir sinema sisteminin kurulduğunu gördü. Bir sürü küçük ekranda son dakika haberleri vardı. Haberlerde frekans oyunları şirketlerine, tüm baz istasyonlarına ve sunucu odalarına kundaklama saldırıları düzenlenmiş, suçluların intihar ederek hayatlarını kaybettikleri haberleri geçiliyordu. Gerçekten aşırı özgüven miydi sonu getiren hırs mı? Yoksa zaten ikisi ayrılmaz bir parça mıydı?